Merhaba arkadaşlar ve e, niye oyun kastı böyle? Left four Dead oynuyoruz.
Aynen. Abi niye kastı? Lanet olsun. <laughs> Neyse.
Left four Dead iki oynuyoruz. Ee, yanımda Erhan var.
Evet. Beraber. Evet.
Er,
Oha ya hayır ben ben kim olmuşum bir baksana, lanet olsun.
Erhan yazıklar olsun.
Ya abi niye ben ro- ya abi ya.
İnsan bir karakter seçer.
Abi nefret ediyorum şu karıdan ya. Hangi tuşla alıyorduk?
Yalnız onu sevenler de var.
Bu oyun nasıl oynanıyor? Bu oyun nasıl oy-
Ya bir git, işsiz misin?
Tamam.
Hadi gel.
Sakin.
<clears throat> Neyse başlayalım hadi.
Abi bir an çok kastı biliyor musun? Mouse hassaslığında da bir şey var. Neyse boşver. Abi bu salaklar yukarıda bekliyor.
<laughs> Sonra gidelim, sonra gidelim. <laughs> Şu an biraz e, meşguller galiba. Çekil lan.
Oha.
W W bana niye vurdu şimdi? <laughs>
Pardon. Oyunun sesleri hiç güzel değil.
Neden? Neden sen bu oyunu sevmiyorsun Erhan?
Abi sesten aa lanet olsun.
O değil de ben vurunca oyun bir kasıyor da kasmıyor tam. Kasıyor tam, hala kasıyor. Neden böyle yapıyorsun oyun?
Oha. O
Walking Dead kadar kan olmasa da oluyor abi işte. <laughs>
abi oynamayı unutmuşum cidden ya.
Nasıl unutursun? Bu oyunu daha bir yıl önce aldık hayvan.
Ya abi oyunun seslerini kapatamadım.
Lan! Abi ha... Neydi, Hunter mı?
Abi la
Yok şeydi. Ee, bir şeydi adı, unuttum.
tam söyleyecek. Adını unuttun yaratık.
Unuttum. Adını unuttuğum yaratık bana saldırdı. Abi bana niye sıkıyorsun?
Oha. Arkamı görmüyorum, körüm. Ben sana sıkmadım ki. Sen kendine sıktın Eray.
Bana sürekli sıkıyorsun.
Sen kendine sıktın, sus.
Abi hala sıkıyorsunuz.
Tamam.
Abi canım gidiyor.
Abi arkandaki gerizekalılar sıkıyor.
Aynen.
Sen de en önden yardırma.
Ananı satayım.
Geber.
Splitter. Biz, biz burada kaldık ailecek bekliyoruz.
Abi. Abi. Ya abi şu bölümü hiç sevmiyorum ya.
Ne oldu geliyor?
Gelsene.
Aa. Şey var mı şey silah?
Aha gerçek ya, ya lanet olsun sana Eray.
Ne oldu?
Öl öl öl.
Abi atacaklar şimdi beni aşağı. El birliğiyle. Abi Walking Dead olsa çoktan ölmüştük var ya. Bir ısırmakla bitmişti bunlar.
Ama değil.
Bunlar ısır ısır bitmiyor mübarek. <laughs>
O oh sağ ol. Ya bu adam bana dokunuyor pislik.
Bak burada şey var.
Git. Heh, ne var?
Hmm, neydi lan adı? İğne var, iğne.
Abi şey shift'e basınca düşmesek keşke şey gibi. <laughs> Neyse.
Ha, Minecraft.
<laughs> Minecraft. Minecraft değil Minecraft.
Bak burada eli saldı ya, al işte.
Tamam. Tamam sus. Elis kim ya? Sen kimsin oğlum?
Gel gel.
Eray sana yardım etmeye geliyorum.
Abi ön, önüne gelen bana tecavüz ediyor, bu ne?
Demek ki çok tecavüz edilesi bir insansın Eray.
Oldu mu şimdi arkadaşım?
Olur olur. Çok güzel olur.
Abi şşş.
Aa kastı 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 tamam.
Aynen kastı. Hep senin yüzünden Erhan.
Arada evet.
Hep bu Gaben'ın işi. Oo Boomer abi ne yaptın abi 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 abi.
Sus.
Abi god damn it dedi bak.
Öl. Boomer'ı patlattım.
Abi ben önümü görmüyorum.
Yeş.
İnsan bir beni korur. Bu taraftan mı?
Pardon.
Bu taraftan mı gidiyorsun? Evet.
Gel ben seni korurum. Hıa.
Abi önüme ne geçiyorsun?
Oha.
otuz yedi canım kaldı benim.
Zombinin kafasına geçirdim.
Headshot atmayı çok seviyorum. Hadi sizi bekliyorum. Abi.
Aa öldü.
Ne oldu?
Zombi öldü.
Abi seni bekliyoruz abi.
Ölü öldü. Abi adam burada. Sen ne yapıyorsun köşede tek başına? Arkadaşların nerede senin?
Abi seni bekliyoruz.
Aa öldü. Ya ne? Ben gezmeye gittim. Heh. Aa selam. Nasılsınız gençler?
<laughs> Giremedi lan zombi.
Oha. Giremedi.
Oyun kastı lan. Loading. Hep bunun loading işleri. Kim konuşuyor abi?
Ben konuşuyorum.
Elis konuşuyor. Sen niye konuşuyorsun abi?
<laughs> Abi bu se... Ya, tamam.
Seni gruptan atalım mı? He? Tipi pek. Tipin iyi abi de.
Aa, aa sis, sis attı biri. Sis atmayın. Sis attı o.
Kovaç seni atalım abi. Sen çok yiyorsun bak. Yemeğimiz az.
Ya bir git.
Kapat, kapatın fenerleri.
İncecik ince.
Kapat kapat kapat.
Ko- koçu koçu yiyelim abi. Ha- şişko bu hayvan gibi. Oha.
Ye silah.
İşte en sevdiğim yer.
Al.
YOLO. Öldüm. Öldüm.
Abi Charger. Abi bak ismini abi Charger artı speed. Abi oha. Yediniz abi, yediniz bitirdiniz, yerde kaldım ben.
Abi öldüm. Abi öldüm.
Ben de öldüm, biri beni kurtarsın.
Ben kurtarırım seni.
Kovaç. Kovaç kurtarıyor abi beni. Kovaç atmıyoruz abi. Kovaç bizden abi. Koruyun iki dakika da ben bir can doldurayım.
Aynen.
Kovaç bizden abi, tamam. Kovaç sen de halledersin.
Oh.
Gel bu tarafta. Abi ben can basmamışım.
Ben bastım kendime. Hı. Sana can yok. Ya Eray sen önden gitme abi, ölüyorsun. Ben sal ben giderim.
Ya ondan değil, benim üstüme atladılar sadece.
Abi gel. Oha. Abi. Abi.
Hadi gidelim.
Abi ya. Yine.
Come on this way.
Ya tamam Eray. Eray tamam.
Ama benim herif öyle diyor, ne yapayım?
Bu arada önü, önümüzü göremiyoruz abi.
Onu taklit etmek zorunda.
Videoda nasıl gözükecek?
Biliyorum abi. E, abi siktir et. Ben çok görüyorum sanki.
Abi. Beni şu an ağır tecavüze uğratıyorlar.
Gördüm. Yardıma geldim.
Nereden gideceğimizi göremiyorum abi. Ben bile göremiyorum. Videoda nasıl görecekler?
Abi görmesinler. Görmeyi versinler bir kez daha. Allah Allah.
Gel gel burada. Kapı gördüm.
<laughs> Küfür yiyeceğim şimdi. Nerede? Hani göremiyorum.
Yok yok, yanlış yere, yanlış yere. Abi oradan yardır buluruz biz bir çıkış.
Aha buldum. Aha buldum. Vallahi buldum.
Ben bulamadım abi.
Oha ben buldum. Ama tek kaldım, yardım edin. Çok zombi var. Ya imdat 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 imdat.
Ha gördüm. Geliyorum.
Boomer var, boomer var.
Ah sıçtı üstüne.
Oha boomer.
Üstüne sıçtı abi.
İmdat.
Bak ben seni korumuşum Mayıx. Bir de koç.
Bu arada ben görmüyorum. Sadece ateş ediyorum.
Tamam gel gel. Safe room'dayız.
Abi çok action'lı oldu bu.
Gir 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 gir. Koruyorum koruyorum koruyorum. Tamam siz orada kalın. Ben burayı korurum.
<laughs> Tamam Eray'ı dışarıda bırakın gençler. Yüklenin kapıya. Ya.
Ne loading ya Allah. <laughs>
Ya git. Tamam tamam kapat Eray, bilgisayarı kapat. Ya ben sonuncuyum.
Ben niye birinciyim?
Abi çok kastı. O yüzden sonuncuyum. Yoksa kol bozuk. Dur bir dakika, kol bozuk.
<laughs> Abi sanki kolla oynuyoruz ya.
<laughs> Ne belki ben kolla oynuyorum. Xbox kolu almayı düşünüyorum. Sence nasıl bir fikir?
Ben de alacağım. Ben de alacağım. Havan kim oğlum, ben de alacağım.
Tamam tamam Eray abi tamam. Büyüksün.
Herkes öldürmüş en azından.
Aferin. Ay ay bitti bu da. Ay.
Şu an çok kasıyor olabilir.
Olabilir.
Aynen. Loading ekranı canlı. Geçtim. Hala bekliyoruz loading.
Ben Aa Eray.
Hı.
Çok terbiyesizsin.
Ne?
Ağzın da boş dursun birazcık.
Hı.
<laughs>
Canım sıkkın.
Ya şu, abi asıl şu şey yükleniyorken falan şey shift up açılmalı ya. Cidden ya. Can sıkıcı yani.
Şimdi denemek istemiyorum video kasar falan.
Ya.
Lazer nişangah silahı neyse.
Aa açılıyormuş, açılıyormuş dur. <laughs> Benim bilgisayar bozulmuş. Açılıyormuş tamam. Tamam sorun yok.
Allah cezanı versin.
Küfürü geri arıyorum <laughs> tamam.
<laughs> Gabe'ın yolda görürse sikecek.
Ya bir git.
<laughs> Abi hala bekliyoruz lan. Nasıl bir loading ekranıdır bu?
Ne loading ya. <laughs> Tamam yeter.
Video kapatıp gelelim biz. <laughs> Ha tamam.
Olabilir, yapabiliriz.
Tamam tamam gel.
Benim gelmedi. <laughs>
Hala kasıyor. Senin daha geç geliyor abi.
Ya.
BOŞTA Rochella. <laughs> Abi boşta.
Ya.
Abi ben alıyorum. <laughs>
<laughs> Rochella değil gerizekalı. Reçel. Reçel onun.
Reçel.
Onun ismi Reçel. Ben koydum.
Ben reçel alıyorum abi. Boşta diye. <laughs> Abi.
Abi kastı.
Those suits don't stop bites.
Sorunun ne olduğunu buldum.
Ne?
Oyun kırılmış. Yok kırılmadı. Kırılmamış. Söyleyemedim. Sen oyun...
Hadi gelin sizi pislikler. Şak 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 gibi.
Aa adam oynuyor. Ben siz o... öyle olsun.
Daha kapıdan çıkmadık kanka.
Ben olmasam çıkamazsınız tabii. Bakın ben geldim çıktınız. Silah almayı unuttum. Lanet olsun.
Hadi mübarek başlıyoruz. Evet arkadaşlar, motorlu testereyle oyun oynuyoruz.
Ya Eray. Vallahi ben olsam sayın sayın izleyici ya uf, iğrenç oldu.
Sayın izleyici.
<laughs> Bak.
<laughs>
Bak sayın izleyen. Sen var ya.
Sa sayın izleyen.
Tamam. Küfür edecekmiş gibi oluyor değil mi?
Aynen. Bak sayın izleyen.
Senin var ya.
Senin var ya ellerinden. <laughs> Lan lan abi üstüme atladı.
Oha.
Motor testleri şimdi bir saat bir daha çalıştır abi. Dur geldim.
Oha abi. Abi.
Ne taraftan gidiyoruz? Bu taraftan mı?
Şuradan şuradan aşağıdan yardırıyoruz. Gel. Eray ben sana öğreteyim. Kendi oy- senin oynadığın oyunu sana öğreteceğim gel. Bu arada benim canım tek az canı olan kişi benim. İyileştir kız. Aferin. Sağ ol.
Hı. Hı.
O kapıdan girme beni bekle tamam mı?
Tamam seni bekliyorum.
Bak şimdi oradan girmenin bir yolu var. İ- İçeride cadı olabilir. Yani büyük ihtimalle vardır. Yani en son oynadığımda vardı benim.
Hı, yok.
Neyse.
Ha orada mı kapı?
Bak şimdi.
Bekle bekle girme. Girme sakın. Bekle ben önden giderim. Sizi korurum abi.
Abi hiç hiç.
Şey abi.
Aha tüp. Bu tüpü kullanacağız.
Ne var abi burada?
Sizin eve tüpçü girmiş. Hop.
Kapat espri kapat. Gel gel burada şey var.
Ya dur dur espri olmadı bir daha yapacağım. O espri bir daha yapacağım dur. Sizin eve ya
Kapat espriyi. <laughs> Gel gel buraya yakıcı koydum alın.
bu nerede hani? Görmedim yakıcıyı.
Görmediysen biz ne yapalım.
Abi nereye koydun? Ha gördüm.
Hoş ibne. Abi vuramadım. Ağzım burnumu kırıyor.
Gördüm. Ölüyorsun Eray.
Abi öldüm ya. Abi neredesiniz ya?
Eray kapı oyunu.
Sıçtım.
Adam sana yardım ediyor.
Vallahi.
O selam Boomer abi.
Minecraft videosu nasıl? <laughs>
Ya tamam. Ee, Reyad Games abi. Şey.
Adam arkamda.
Oha. Oha.
Yalnız lag'ı duydun değil mi?
Aynen bir lag oldu burada.
Ve action'lar bir şeyler oldu.
Steam sunucuları lag kapa. <laughs> Tamam.
Ya hayır, hayır, hayır. Tamam.
Kalk.
Yakala. Tamam. Şu benzini gidip diğer tarafa, ay selam.
Gidiş yeri nerede lan?
Burası. Selam, ağzına çakarım. Gelme üstüme. Elimde benzin var ve kullanmaktan çekinmem.
Çekin.
Dur şuraya atıp yakacağım. Hülo. <laughs> Şu an çok mutlu hissediyorum.
Abi burada da merdiven sırası var, yeter artık ya.
Abi kimse yanmıyor.
Bunlar neden bana bakıyor, ben korkmaya başladım abi.
Aa düştüm. Heh, tamam.
Hadi gel.
Yürüsene. Ya abi yürü. Ben mi yapacağım illa bunu? Hayır girme oraya. Çok zombi çıkacak.
Vallahi. O zaman biz hazırlıyız.
Şaka yap. Dur bir dakika, tüpü alacağım. Bu es...
Abi şurada molotof var, onu alsana.
Espri.
Sen at, ben vurayım.
Aynen.
At. <laughs> At ya.
Atamadım dur. Abi zombi gelmiyor ki şu an.
Kendimizi mi öldürelim?
Selam. <laughs>
Bütün canım gitti.
Ya ya salak. Oha oha abi abi.
Oha! Kim aldı abi o? Kim tükürdü abi?
Abi ne ara geldi bu mur ya? Habersiz şey yaptı. Habersiz.
Habersiz daldı.
<laughs> Habersiz çekim gibi. Ben ölüyorum.
Oha! Tank! Yok, charger'mış. Rahat böyle. Ananı satayım.
Geber. Sensin reloading. Bak buradan alıyorum bak abine bak.
Adam pro. Abi aldı götürdü abi. <laughs> Abi.
<laughs> Adam Eray'ı aldı götürüyor.
Adam tek koluyla verdi yemin ediyorum.
Bu arada ben tepeden indiriyorum hepsini.
Abi. Lan. Nasıl görmedim? Surprise Allah. <laughs> Adam surprise motherfucker.
Oha oha oha.
Şşş. Erhan şurayı görüyor musun?
Hay.
Erhan bir gelsene.
Aa öldü.
Erhan bir gelsene.
Nereye? Bir dakika geliyorum.
Yanıma.
Abi ne oluyor burada? Abi parti art ya ya. Biri ölüyor burada.
Onu bıraksana bir abi oraya. Oraya bir bıraksana.
Hayır. Bana ne? Şuradan zombiler gelecek, oraya atacağım ben. Selam zombi abi.
Aman çekilin. Ben vurdum ki.
<laughs>
Ay.
Hayır ben vurdum.
Hayır ben.
Hayır ben. Adam testereyle dalıyor ya.
Sağ ol kanka. Da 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 da.
Selam. Ya Eray sen ya tamam tamam sen söyle.
Kuzey kaçtı. <laughs> Na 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 na.
Abi o değil de sen çok iyi kaçıyorsun.
Fuck you bitch. <laughs> Gel buraya. O tank sesi miydi? Yok, charger'mış.
Oha bana çarptı hem de. Abi abi öldüm.
Abi seni kimse kurtaramaz.
Kesin öldüm.
G G.
Beni kimse tutamaz. Bye bye. Bye bye.
Aa, adamlar yukarıdaymış tamam. Oo, silahçı buldum. Bir üst modele daha geçtim abi, rahat. Bu el bizde. Aa, bu bölüm müydü? Sıçtık.
Ya abi kolay şey değil mi?
Hmm, kola alacağım.
Ya abi nefret ediyorum.
Adamın adamın zevki ne abi ya?
Ya abi zombi saldırısı var. Geberiyorsun orada, yemek bulamıyorsun, gidiyor kola istiyor ya. Bir sus ya.
Aynen öyle.
Abi bir git ya. Kapıyı açamadım.
Biz aç geziyoruz abi.
Hani adamlar aç geziyor. Eray silahlarım. Abi senin silahın var burada. Niye gidip onu aldın?
Hmm, ben hakikaten değiştirdim ya. Hı hı.
Abi senin silahın yani.
Ya.
Hani en şey. Bir dakika.
Hangisi benim silahım?
Şu Deagle'a benzeyen şeyi alacağım. Mag, Mag, Magnum'muş.
Hakikaten mi benim silahım?
Evet. Benimki de öyle. Hı. Küfür mü etti bize? Hayır.
Hı hı. Abi
Neden? Neden böyle bir şey yapıyoruz? Ha.
çünkü yolu açması için.
Hadi canım, ben anlamamıştım.
Anlamadım tabii.
Kim kolayı alacak şimdi, kim koruyacak?
Bu ne abi ya?
Eray ben kapıda bekleyeyim. Tamam ben şurada bekliyorum. Bana bak.
Abi ben daha iyi atıcıyım. Sen kolayı al, ben seni korurum abi, rahat.
Ya abi neden ben?
Abi sen al. Hep ben alacağım.
Tamam ben alıyorum. Daha önce sanki oynadık da.
Ya ne yapıyorsun ama so soymaya mı geldik? Camı kırıp geçseydik. Abi alsana çabuk, bekliyorum.
Abi camın kırılıyor mu zannediyorsun?
Kapıyı koruyoruz.
Kapının önünde durun siz.
Elektrikli testeremin şarjı bitene kadar. Da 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 da.
Ha, tabii bir de oyun kasmasaydı.
Hep benim yüzümden.
Hep senin açtığın ekler bunlar. Beni takip, biriniz beni takip edin çabuk.
Bir gıdım kaldı hadi. Neredesin? Oha oha adam yardırmış. Oha.
Ben kolayı aldım, götürdüm, geri geliyorum. E, sen hala gelemedin.
<laughs> Ben senin daha kapıdan çıkmadı sanıyorum.
Abi aslında birimiz şurada bekleyecekti, fırlatacaktık kolayı ya.
Aynen.
Niye niye onu yapmadık ki ya?
Hepsinin yüzünden.
Neyse artık seneye kısmet. Abi bir şey. Abi. Abi.
Hadi.
Yardırdılar bana, dur.
A kırk yedi de benim Counter'da A kırk yedi iyi ya. Ver kolayı, ver kolayı. Abi öyle mi verilir?
Verdim ya lan.
Kapının önüne koyayım. <laughs> Abi adam delik açacak.
Veremedim.
Heh, at. Yardırıyoruz abi.
Aa kastı.
Adama roket atarı yeter anasını satayım.
Abi o, o roket atardan ben de istiyorum.
Aynen bize de lazım. Anan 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 baban. Holy shit. Ölsene anasını satayım.
Geber.
Abi bana geliyor. Erhan. Tamam hadi.
Ratata öldün çık.
Ne yapıyorsun abi?
Ne bileyim ratata yapayım dedim. Her zaman işe yarar yani. Selam.
O benim de lan. Adam benim için geliyordu. Eee elektrikli motor bitti.
Selam. Selam.
Vali style.
I came I came. Bir dakika. Aa, aa geber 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 geber. Ağzına.
Nasıl ölmüyorsun ya, şurada bir vali style çekin. Boomer abi geliyor abi, ben kapıyı kapattım.
Reloading.
Hı. Tamam öldü. Bekleyin, sakın kapıyı kapatmayın.
Selam abla. Öldü. Başka dayı var mı?
Başka ne lazım? Tamam. Seni bekliyoruz Erhan.
Mermi alayım. Dur ya, ben dürbünlüyle mi devam etseydim?
Alışveriş merkezine gidiyor, giderken. Ne? Ne?
Alışveriş merkezi mi?
Hı hı.
Ee, hmm, çok heyecanlı.
Yandık. Alışveriş mi yapacağız?
Oyun kırılıyor lan.
Oy. <laughs> Oyunum gitti.
Yakın dövüşte ben kaç kaç adam öldürdüm göremedim.
Ne belayım ben. Ay.
Umarım, umarım videoda burası kötü çıkmamıştır.
Ya kesin çıkmıştır Eray.
Yani loadingler.
<laughs> Yani.
Olmadı loadingleri keseriz belli olmaz.
Bakarız. Ayarlarız, hallederiz, yaparız. Abi ya neden böyle bir bilgisayarım var? Bir dakika dur.
Ya.
Ya niye ben her şeyde sonuncuyum, dur.
Ne sonuncusu lan ikinci?
İkinci mi? İkinci miyim?
<laughs> Sonuncu.
Sonuncuymuşum. Sondan birinciyim ama. <laughs> Ha. Ha.
Gönlünde sonuncu.
Evet.
<laughs> Gene sonuncu. Yani han yani o kadar zombi var ve sen sadece otuz beşini öldürmüşsün.
Ben Yeee. Ya abi ne bileyim. Ben şey şey oyunun kasmasından ve sana gülmekten <laughs> başka bir şey yapamam.
Abi loading'de alt tarafı bunu mu yapabildiniz?
Neyi? Ne olmuş ki?
Sadece bir şeyi buraya koymuşlar abi. Bunu ben de yapardım abi. Ne loading'e gerek var?
Yani Eray da yapardı.
Niye kasıyor abi? Abi üstüme sıksaydın. Koç. Adam pompalıyı aldı, deli gibi yardırıyor abi.
Abi o değil de ben dürbünlüyle yardıracağım ya.
Lan deli misin?
Çeksene mi? Buradan indireceğim.